Merhaba arkadaşlar. Biz hangi kelimenin aslında bilinçaltı tarafından nasıl algılandığını bilseydik şu anki hayatımızı yaşar mıydık acaba? Merak ediyorum. Tercih ediyorum ki doğru seçenekler arasında en doğru olanı, bizim için en hayırlı olanı seçebilme yeteneğine sahip olalım ve e, istiyorum, hak ediyorum, izin veriyorum, nasıl olurdu acaba gibi kelimelerin ne anlama geldiklerini çok net anlayarak çekim yasasını çok aktif kullanalım. Harikalar yaratabilelim. Tüm ayrıntılar videoda. Hadi bakalım başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün kelimelerin gücünü konuşacağız arkadaşlar. İlk defa notla çalışıyorum çünkü <laughs> kelimeleri ben de hatırlamakta güçlük çekebiliyorum. Öncelikle niyet ediyorum. Bunları bana sizler soruyorsunuz arkadaşlar. Niyet ediyorum ne demek ve enerjisi ne yöne doğru akıyor? Şimdi bunları ben biraz çizerek anlatmak istiyorum size. Ee, çizerek çok daha net anlatacağım. Şöyle bir göstereceğim. Bakın ayrıntılı bir biçimde gördüğünüzü düşünüyorum. Burada farkındaysanız niyet ediyorum kelimesinde biz herhangi bir şeye niyet ettik. Diyelim ki biraz sonra dışarıya çıkmaya niyet ediyorum. Ben dışarı çıkmaya niyet edebilirim. Olabilir, olmayabilir. Niyetlerimiz hep pozitiftir arkadaşlar. Hep iyi şeylere niyet ederiz. Fakat hep olabilir, olmayabilir. Sonunda bir kesinlik yoktur. Ve bu e, netlik olmayan şeylerde kullandığımız bir kelimedir farkında olmadan. O yüzden de biz bilinçaltımıza net bir şey söylüyorsak, kesinlikle yapmasını talep ettiğimiz bir şeyi söylüyorsak, niyet ediyorum kelimesiyle başlamayız biz buna. Niyet ediyorum kelimesini daha çok e, pozitif bir insan olabilmek ya da daha yapıcı konuşabilen bir insan olmak için kullanırız. Bilinçaltımızı sürekli olumluya alıştırabilmek için kullanmayı seçeceğimiz bir kelimedir niyet ediyorum. Şöyle düşünün, iyi bir insan olmaya niyet ediyorum. İyi bir insan mıyım? Değilim. Ee, işte başarılı bir insan olmaya niyet ediyorum. Başarılı bir insan mıyım? Henüz değilim. Bakın henüz değilim. Bu benim böyle olmayı istediğim e, fakat üzerinde düşünmem gereken, buna enerji aktarmam gereken, planlayıp tasarlamam gereken bir alana odaklanmasını sağlar bilinçaltımın. Yani ben daha henüz odaklanmamışım, hiçbir şey yapmaya başlamamışım. Bilinçaltıma diyorum ki hadi odaklan, biz böyle bir insan olmaya niyet edelim. Bunun üzerine yapacağınız tabii ki farklı çalışmalar olacak. Artık hedef belirleyeceksiniz. O hedefe gitmek için farklı cümleler kullanacaksınız. Öncelikle öğrenmemiz gereken niyet ediyorum kelimesi bizim mental yapımızı olumluya doğru çekmek için çok doğrudur. Çok doğru bir kelimedir. Sürekli gün içerisinde düşüneceksiniz. Daha mutlu bir insan olmaya niyet ediyorum. Daha başarılı bir insan olmaya niyet ediyorum. Şimdi önce başarılı bir insan olmaya niyet edeceğim. Ondan sonraki gelecek kelimelerden bir tanesi şu. Öncelikle hak ediyorum. Şimdi biz e, niyet ettik, başarılı olacağız diyelim ki. Başarılı olmaya niyet ettik. Başarılı olmayı hak ediyor muyum?
Bunu düşüneceğiz. Ve hak ediyorum kelimesi burada şöyle bir şey. Ee, diyelim ki ben başarılı olmayı istiyorum ama derinden bir hak etmiyorum düşüncesi var. Ne yaptığında başarılı olacaksın diyor bilinçaltı. Sen bugüne kadar neyi başardın da şimdi başarılı olacaksın? Sen bunu hak ediyor musun? Otur oraya, kırk için otur oraya diyor. Şimdi burada istikrarla burada kendini ikna ediyorsun. Diyorsun ki ben hak ediyorum. Başarılı olmayı hak ediyorum. Bir kere niyet ettim, ben bir, hak ediyorum. Şimdi ısrarla ve tekrarla anlıyordu bilinçaltı. Sen de ne yapıyorsun? Israrla tekrar ediyorsun. Sonra bunun dışında bir de tercih ediyorum var. Bakın tercih ediyorum o kadar güzel bir kelime ki bunu da gene çizerek gösterdim. Çizerek yazdım. Hemen size göstereceğim. Şuradaki bene çok takılmayın. Çinali değilim ben. O kadarcık olabilsem keşke. Şimdi tercih ediyorum kelimesinde bir sürü seçenek vardır. Ve bu seçeneklerin her birisi olumludur. Ve sen bunlardan bir tanesini tercih edersin. Ben bunu şuna benzetiyorum. Bugün dışarı çıkacağım. Gardırobumda bir sürü seçenek var, değil mi? Herhangi birisini giyip çıkıyorum. Bakın o seçeneklerin hepsi olumlu, e, düzgün, temiz. Çünkü gardırobumdalar. Kirli çamaşırda değil, çamaşır sepetinde değiller. Bak gardırobumda. Demek ki yıkanmış, ütülenmiş, temiz beni bekliyor. Orada giymemi bekliyor ve ben o seçeneklerden bir tanesini seçiyorum ve bugün dışarı çıkıyorum. Tercih ediyorum kelimesi böyle bir şeydir. İyi seçenekler arasından birini tercih edersiniz. Ve bilinçaltı işte şöyle der. Hani başarısız olmayı mı tercih ediyorsun, başarılı olmayı mı tercih ediyorsun diye sorduğunda başarılı olmayı tercih ediyorum dediğinde o başarısızlık da tercihmiş gibi düşünür. Bu durumda sen iyi seçenekleri sıralayıp bilinçaltına bunlardan bir tanesini seçeceksin. Şimdi özellikle bilinçaltı sandviç modeliyle e, telkin alıyor arkadaşlar. Sandviç modelinde telkini az sonra anlatacağım size. Başka bir video çekeceğim bunun için. Çok önemli bir video o da. Fakat bileceksin ki bilinçaltın sandviç modelinde çat diye alıyor alacağını e, ve tercih ediyorum kelimesi ona diyor ki bir sürü iyi seçeneğimiz var, en iyisi bu. Hmm. Bu durumda sen ona bir şeyi tercih ediyorum derken birkaç tane o konuyla ilgili güzel seçenek sunmalısın. Aksi halde tercih ediyorum kelimenin gücü kalmaz. Bilinçaltı hadi lan oradan der. O bize birçok yerde hadi lan oradan diyor, aklınızda bulunsun. En önemli kelime arkadaşlar. En önemli kelime seçiyorum kelimesi. Burada çok takılıyorsunuz. Gerçekten çok takılıyorsunuz. Ee, seçiyorum kelimesini de çizdim. Göreceksiniz neden takıldığınızı. Bakın burada seçiyorum kelimesinde e, ben bir pozitif olasılık var, bir de negatif olasılık var. Seçim anı nötr anım benim. Sıfırdayım şu anda, tamam. Bir seçim yapmam gerekiyor. Ya olumluyu seçerim ya olumsuzu seçerim.
Ee, tabii burada spiritüel bir bilgi olarak olumlu olumsuz yoktur. Bizim için her şey hayırlıdır. Fakat olması yönü vardır ya, bir şey kolayca olsun, zor yoldan olsun. Sonuçta olacak olan hep aynıdır. İşte bu seçim e, bunu sağlar. Seçiyorum kelimesi bunu sağlar. Ben bir şeyin, işte ben zengin olmayı seçiyorum diyemezsin. Ben kolayca zengin olmayı seçiyorum. Bakın yöntemdir seçtiğiniz. Sonuç tercih ettiğiniz şey. İşte zengin olmayı, başarılı olmayı, adaletli olmayı, güzel olmayı seçersiniz. Bu seçimler arasından bir tanesini, hani bunları tercihleriniz ya, evet ben bu olmayı tercih ediyorum dersiniz ve bunun iyilikle, kolaylıkla, rahatlıkla olmasını seçiyorum dersiniz. Yani yöntemi seçersiniz. Şimdi burada biraz karışacak kafalar, evet biliyorum. Ee, bir örnek vereceğim size. Mesela e, sigarayı bırakmak zorundayım kelimesi. Bir şeylere zorundayızdır biz hep. Bir şeyi yapmak zorundayızdır hayatın içerisinde yaşayabilmek için. Zorundayım kelimelerini kullandığımızda zorundalık bizi aksi tarafa doğru çeker. Biz aksini yapmaya başlarız. Aksini yapmaya çabalarız hatta yani bilinçaltında böyle ters çaba kuralı vardır. Zorunda olmayı hiç sevmez. Zorlanmayı hiç sevmez arkadaş. Ve bu durumda diyorsun ki mesela sigarayı bırakmak zorundayım. Hayır, ben zorunda değilim. Zorundayım kısmını böyle bir kafamdan siliyorum. Diyorum ki sigarayı bırakmayı seçiyorum. Çünkü sağlıklı yaşamak istiyorum. Çünkü kendimi seviyorum. Örnek. Ya da akşam yemek yapmak zorundayım. Bakın daha güncel, daha spesifik. Akşam yemek yapmak zorundayım. Zorunda değilim arkadaşlar. Yemek yapmayı seçiyorum. Çünkü dışarıdan yemek yemeyi tercih etmiyorum. Ya da evimde sağlıklı beslenmeyi tercih ediyorum. Bakın olumlu ya da olumsuz iki sebep de ol- olabilir çünkünün arkasına. Hani dışarıdan yemeği tercih etmiyorum, param yok alamam, dışarıda yemeğe o kadar para vermek istemiyorum gibi. Olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir. Fakat seçim yaptım. Artık o seçimin tüm e, yükü benim omzumda ve bunu güzel bir sebeple bağlarsam bilinçaltım bunu yapmakta zorlanmayacak. Bir de kilo örneği istediniz mesela. Kilo örneği vereceğim. Diyorum ki e, kilo vermek zorundayım. Hayır değilim. Ben e, ideal kiloma ulaşmayı tercih ediyorum. Seçiyorum. İdeal kiloma ulaşmayı seçiyorum arkadaşlar. Çünkü sağlıklı yaşamak istiyorum. Ya da güzel gözükmek istiyorum. Fit gözükmek istiyorum. Altını doldurun. Güzel kelimeler sizde. Altını güzel kelimelerle dolduracaksınız. Ve e, geliyorum istiyorum kelimesi. Hani o kaos var ya, istiyorum mu, isteyeyim mi, istedim oldu mu, oldu mu, olmadı mı? Şimdi istiyorum da yazdım. Bakıyoruz.
Bakın, ben bir kutu düşünüyorum, tamam mı? Ben hep böyle düşünüyorum. Şimdi bu benim hayal kutum. İşte ben zengin olmak istiyorum. Mor bir fil istiyorum. Yeşil bir <laughs> e, tekne istiyorum. E, at, atıyor, atam, atamadım da yani o kadar da şey var. <laughs> İşte olmayacak şeyler, hayaller istediğimde istiyorum kelimesini kullanıyoruz. Hayal bunlar. Olsa da olur, olmasa da olur, gücü çok kuvvetli değildir. Bu böyle hayal kutusunu doldurduğumuz kelimedir istiyorum. Bir şeyin bende gerçekten var olmasını talep ediyorsam, ben var olmasını düşünüyorsam buna tercih ediyorum, seçiyorum, niyet ediyorum gibi kelimeleri doğru yerlerde kullanaraktan oldururum. Fakat istiyorum dediğinde dediğim gibi o bir hayal kutusuna gidiyor ve diyor ki tamam, hani mor fil isteyebilirsin orada, işte e, sarı bir kaplumbağa <laughs> isteyebilirsin. E, atabildiğin kadar at artık, böyle olmayacak şeyleri at oraya. Ve mümkün olduğunca hızlı şeyler, mesela işte üç günde trilyoner olmak istiyorum. At istiyorum bak, o olursa yerse olur. Hani o işte olsa da olur, olmasa da olur kutusudur istiyorum. Orada hani ben bunda çok kararlı değilim arkadaş. Hani bu olursa mucize olur dediğiniz şeyler istiyorumla istenir. Burada bir de hani ben istemiyorum vardı ya, onun için ayrı bir video çekmiştim hatırlıyorsanız. İstemiyorum'a çok fazla frekans <laughs> yüklediğiniz için istemediğiniz o burnunuzun dibinde biter. Ee, sanıyorum bu kelimelerle ilgili e, evet bak izin veriyorum var. Bir de bazen başımıza gelen şeylere biz izin vermiyoruz farkında olmadan. Korkuyoruz gelmesinden. İşte hani e, yarın bir milyon dolar param olsun istiyorum dedik ya. Şimdi bak ne kadar olasılık dışı ya da ben hak ettiğimi düşünmüyorum ki yarın bir milyon dolar gelsin bana. Bunu düşünen insanlar da vardır ve mutlaka geliyordur ertesi gün ona bir milyon dolar. Fakat ben kendim için düşünemiyorum bunu. Tahayyül edemiyorum. O yüzden istiyorum kelimesini kullandım. O zaman burada bunun farkına varacağım ve diyeceğim ki evet, yani bir milyon doların bana gelmesine izin veriyorum. Ben bunu, özür dilerim, izin bile veremedim bak. <laughs> Ben bunu hayatıma davet ediyorum diyebilirim. İzin vereceğiz her güzel olaya, her e, adıma. Kendi yapamadıklarımızı da yapmak için kendimize izin vereceğiz. Çünkü izin olmadığımızı düşünürüz. Bizler hep şeyizdir böyle. Hmm, mesela bir atasözü var burada, çok affınıza sığınarak söylüyorum. Yediğim hurmalar vakti gelir tırmalar diye. Biz eskiden bir şey yapmışızdır. Bunun için ceza keseriz kendimize. Farkında bile değilizdir. Bilinçaltımız bize ceza keser.
Şimdi burada bu döngüler yaşamaya başlarız. Negatif döngüler, kurtulamayız bazı şeylerden ya da bazı hareketleri yapamayız. Hani daha önce küçükken sobaya dokunduk, soba yanıyordu, elimiz yandı. Artık bir daha sobaya dokunamayız. Hani bu kadar basittir bu aslında. Ee, yanıyor mu yanmıyor mu önemli değil. Sobaya dokunurken zorluk çekeriz. İşte burada diyorum ki izin vereceğiz kendimize. Güzellikleri yaşamaya izin veriyorum işte. Sağlıklı olmaya iznim var, izin veriyorum. Artık mutlu bir hayata izin veriyorum. Tabii ki burada eğer geçmişten gelmiş böyle bir blokaj varsa bunu da böyle küçük bir farkındalık seansıyla halledebilirsiniz. Orada bir farkındalık yaşayarak hani ben bu konuda kendime izin vermiyorum, bu konuda kendime hala ceza, ceza kesiyorum dediğiniz bir duygu varsa bu konuyla ilgili küçük bir çalışmayla kendinizi şifalandırabilirsiniz. Burada önemli olan izin veriyorum kelimesini aslında neden kullanmanız gerektiği. Sizi bloke eden hiçbir şey yok. Her, her konuda özgürsünüz. Sizi bloke eden sizin kendinizsiniz. Bu durumda bloke ettiğiniz yerleri görün ve izin verin kendinize. Ee, merak ediyorum sorusu arkadaşlar, hani güzel bir hayat nasıldır merak ediyorum. Zengin bir hayat nasıldır merak ediyorum. Aşk dolu bir hayat nasıldır merak ediyorum. Me- merak ediyorum kelimesi bilinçaltında e, gerçek bir sorudur. Ve o size gözükmeye başlar. Önce dışarıda gözükür. Bakın. Merak ediyorum dediniz. İşte aşk dolu bir hayatı merak ediyorum. Önce böyle aşık tipleri görürsünüz. Aşk filmleri peyda olur. Sonra varsa daha ileride daha da merak ediyorsanız kendi hayatınızda bunu yaşamaya başlarsınız. Bir de bunu destekleyen nasıl olurdu kelimesi var. E, aşk dolu bir hayat nasıl olurdu dediğinizde de nasıl da merak ediyorum aşağı yukarı aynı güce sahip. E, nasıl da yöntem gösterir. Merak ediyorum da sadece size bunu tecrübe böyle resim olarak gösterir. Şimdi nasıl dediğinizde unutmayın. Bunu nasıl yapacağınıza dair yöntemler gösterir. Merak ediyorum dediğinizde bir katalog gibi size bunu gösterir. Şimdi doğru yerde kullanmak gerekiyor o yüzden. Ne yaptık? Bakın, aşk dolu bir hayat nasıl olur acaba dediğinizde yöntem gösteriyor. Aşk bir aşk dolu bir hayat nasıl, neye benzer merak ediyorum dediğinizde aşk dolu bir hayatı izleme şansınız doğuyor. Aradaki farkı anladınız. Ee, o yüzden ben her zaman önce merak ediyorumu, sonra nasıl olur bu acaba'yı kullanıyorum. Böyle adım adım. Sonuçta hani bir ömür var. Birden olmak zorunda değil her şey. Zamana dağıtıyorum, zamana yayıyorum. Hedefim varsa mesela işte otomatik araba kullanmak neye benzer merak ediyorum var önce. Sonra diyorum ki otomatik araba kullanmak nasıl olurdu acaba? Bakın, birbirini destekleyen konular bunlar. Ben önce merak ediyorum, çalışırım bir hafta on gün. Merak ediyorumu gösterir zaten o arada evren çok da hızlı çalışır. Sonra nasıl olur diyor der, sormaya başlarsın kendini. E bir hafta on günde de olur ve senin kafanda soru işareti kalmaz. Artık nasıl biliyorsundur. Yapıp yapmama tercihi tamamen sana kalmıştır.
Ve yapmak istiyorsan tercih edersin, seçim yaparsın ve bununla ilgili bir hedef koyup eylem planı planlarsın. Ve o eylem planını yürürlüğe sürersin. Bu kadar basittir. Hangi kelimenin nasıl kullanıldığını anlattığımı düşünüyorum. Anlatamadığım bir yer varsa yorumlara yazarsınız. Ben orada tekrar açıklamaya çalışırım. Yorumları dikkate almaya çalışıyorum biliyorsunuz ki. Ee, başarılar diliyorum hepinize. Önce bir neyi merak ediyoruz? Hayatımızda neler olsun bakalım? Neleri seçeceğiz biz? Bir kendimizi tanıyalım, bir yol alalım, yol alalım arkadaşlar. Öteki videoda görüşürüz. Ben zaten az önce size bir video çekeceğimi söylemiştim. Onu da çekelim.